Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Geleneksel sarma günlüklerine hoş geldiniz. YouTube'a uzun zamandır video atmıyorum. Çünkü çok üşeniyorum. Bugün bir video başlatayım dedim. Tam 138 dakikalık bir video çıktı ortaya. Ve unutkanlıktan dolayı önceki videoları karıştırıyorum. Attım mı atmadım mı emin olamıyorum. Videoları siliyorum. Sıkıntıya giriyor. Normalde bugün eve misafir çağıracaktık. Gelmediler. Bu 10. videodan bahsediyorum. Çünkü oh, siz benim davetime icabet etmezseniz ben de sizi her yerde rezil ederim. Oh. Bayramda hiçbirinizin elini öpmeyeceğim. Hak etmiyorsunuz. Anne tarafım dedim. Başımın üstünde gezdirdim. Ah. Öyle yaptılar işte. Neyse. Ben de sarma sarıyorum bayrama. Çıkarır çıkarır kendim yerim. Mis gibi de. Yapraklarımı da hak etmiyorsunuz. Bu yapraklar Manisa'dan geldi. Sizin ağzınıza yakışmıyor. Umurumda değilsiniz açıkçası. Güzelce içimi hazırladım. Bir tepsi. Göstereyim size de. Durun bir dakika. Göstermem lazım. Bakın. Video çekiyorum. Sakın konuşma. Evet. Ya oturdum tek başıma. Ben bu arada çocukluğumdan beri hep tek başıma yaparım, sararım. Hiç de üşenmem. Tek üşendiğim şey içini hazırlamak. İçini hazırlamakta bir şey yok aslında ama bilmiyorum. Hep ona üşeniyorum. Sarma sarmakta sıkıntı yok. Rahatlayabilirsiniz. Evdeki son bidon <laughs> yapraktı. Mayıs ayına kadar yaprak yok. Aldığım yerde de stok bitti. Bu seneki nasibimiz de böyleydi. Özlem abla kuru dolma verdi. Onları çıkardım. Onları da yapacağım. Havalar gerçekten sıcaklamaya başladı. Ben de artık yazlık almaya başladım. Küçüldüğünü hissetmek çok başka. Hala git git görünüyorsun. Çabuk git. Çabuk. Kaç kaç git git görünüyor git. Çok kıymetli akrabalarım. Bizim evde yol geçen ana. Herkes gelip geçiyor.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben geçen sene bu zamanlar 160 kilo bir kızdım. Hayatıma birileri girip çıkıyordu ama kimse buna inanmıyordu. Şimdi size bir şey anlatacağım. Belki yine inanmayacaksınız ama şahidim var. Tam olarak kaç kişilik bir grup var. Biz kız grubumuz var. Gerçekten onlar benim canımın içi, canımın cigeri. Çok seviyorum. İyi ki varlar. Hepsi farklı şehirdeler. Hepsi beni tanıyor. Ben onların hiçbirini görmedim ama kendi kız kardeşlerim gibi oldular şu an. Neyse, bundan birkaç hafta önce Rabiş'in yayınına benim eskiden konuştuğum, ben o zaman küçüktüm. Kaç yaşındaydım? Yani sosyal medyadan ilk zamanları. Takipçim o zaman daha yeni oluşmaya başladı. Bir tane çocukla biz konuşuyorduk. Bu çocuğun tek amacı benden böyle sosyal medyada fenomen olan birine ulaşmakmış. Hatta benden telefon faturasını ödememi falan istemişti. Ben salağım, param olsa yapardım belki de ama o zaman <laughs> param yoktu. Dedim benim param yok. Neyse sonra bu patlaklık verdi. Canım arkadaşım, bir arkadaşım var. O bana gösterdi gerçek yüzünü. Sonra ben çocuğu engelledim. Yani çocuk benim tipime bakacak bir tip değil. Bayağı boylu poslu, yakışıklı. Yani resmen benimle dalga geçmiş. Neyse ben çocuğu engelledim her yerden. Bundan birkaç hafta önce Rabiş'in yayınına yazmış. Ben onu çok seviyordum. Ayrıldık da cartta cırtta. Ben de gittim dedim ki senin derdin ne? Bir de baktım profilinde sevgilisi var. Sevgilisini etiketlemiş. Ondan sonra bana şey yazdı. İnanmazsın ama seni çok özledim. Zayıflamışım ya ben. Güzelleşmişim ya. Bana öyle yazmış. Resmen küfür ettim. Dedim ki bilmem ne git. Sevgilin var bir de utanmadan <laughs> yazıyorsun. Çocuk bir şaşırdı çünkü beklemiyor. Herkes şey sanıyor. Gizem saf salak. Ay aşkım gel seni çok özledim diyeceğim sandı. Çocuk bir afalladı. Sen dedi neden küfür ediyorsun dedi. Manyak mısın dedi. Ya. Bundan sonra Gizem böyle ki acıma fakire döner bilmem ne yapar bilmem ne. Acırsanız gerçekten insanlar sizi böyle iyi niyetinizi suistimal ediyorlar. Şu an yayındakiler de dinliyorlar. Ben onları şey yapmıyorum ama bir yandan da yayındayım. Onlar da dinliyorlar. Bu durumlar beni mutlu ediyor mu? Bu şekilde reddetmek evet mutlu ediyor. Çünkü zamanında benimle dalga geçmiş, benimle gururumla oynamış, dış görünüşüm için dalga geçmiş insanları zayıfladığım için hayatıma geldiklerinde üzülüyorum bir yandan. Çünkü dış görünüşüm bu kadar önemli olması benim canımı yakıyor. Ben hayatıma aldığım hiçbir insanın dış görünüşüne bakarak almadım. Ama karşımdaki insanların hayatındaki insanlar hep böyle beni aşağıladılar. İşte ben onları sevmeye çalıştığımda davul bile dengi dengine dediler. Güzellik gelip geçici arkadaşlar. Ben bir operasyonla bunu yaptıysam Kimse güvenmesin yakışıklılığına, parasına. Ne bileyim ya, çok acımasızca bir duygu. Hepimizi Rabbim yaratmış. Bir de keşfette görüyorum ne kadar kilolu kızlar var. Bakın kilolu diyorum. Çirkin asla demiyorum. Ne kadar kilolu kızlar var. Çok yakışıklı erkeklerle nişanlılar, evliler, çolukları, çocukları var. O kadar mutlu oluyorum ki yemin ederim çok mutlu oluyorum. Onlar için daha çok mutlu oluyorum. Yorumlara da bakıyorum, iğrenç iğrenç yorumlar. Hangi büyü? Nerede yaptırdın? Biz de yaptıralım. Şansa bak. Allah onun güzel kalbine göre vermiş ama sizin o pis kalplerinize göre vermiyor. Çoğu kızlar da bir insanın parasına bakıyor. Bilmiyorum ya. Ama erkekler için galiba en önemli şeylerden birisi dış görünüş. Ve şu da bir gerçek. Ben o kilodayken bana çok fazla erkek yazmıyordu. Hatta hiç yazmıyordu diyebilirim. Ben şu anda bu <laughs> kilodayım ya. Çok fazla yazan var. Ciddiyim, çok yazan var. Bu beni şaşırtıyor mu? Evet, şaşırtıyor. Ama dönüp de cevap vermiyorum. İşte talip olan, görücü olan, bilmem ne olan insanlar var. Ben hep diyordum ki beni sevecek olan bir insan varsa beni bu halimde sevsin. Ondan sonra ben zaten zayıflarım. Ben kimse için zayıflamak istemedim. Tüp mide olduktan sonra da bir video çıktı ortalığa. İşte Gizem'in nişanlısı terk etti, Gizem gitti tüp mide oldu. Yemin ederim asla hiçbir alakası yok. Ben kendi başıma karar verdim. İstanbul'daki arkadaşım Zehra var. İlk ona söyledim. Ben ameliyat oluyorum dedim. Benim ameliyat olmamdaki en büyük sebeplerden birisi de annemin baskısıydı. Cidden çok baskılı yapıyordu. Bana şey diyorlardı işte sonrasında annene çok teşekkür edersin. Şöyle olur böyle olur. Etmem. Benim kalbimi kırarken hiç kimse beni düşünmedi. Beni buna zorladılar yani. Evet, kendi isteğimle oldum ama zorunda kaldım. Rabbim herkese sağlık versin diyecek başka bir şeyim yok. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Saçım döküldü. İşte elim yüzüm küçüldü. Saçının döküldüğü için kel dediler. Şu an gelemem kanka, YouTube videosu çekiyorum. Enişte! Eniştem geldi. Mesela bana kel dedikleri diye dalga geçtiklerine ben hep böyle Allah korusun kanser hastası olan insanları düşündüm. Dedim ki onlar onları atlatabiliyor, ben niye atlatamayayım? Hiç tanımadığım bir insan kalktı bana bir dürü dolu toka gönderdi. Ben o kadar mutlu oldum ki. Böyle çeşit çeşit tokalar gönderdi. Aşırı mutlu oldum. Sonra bu yaşıma kadar, yani bu yaşıma kadar değil de kilolu olduğum için belki de şeydi. Bana hiçbir zaman kolye olmuyordu. Hep böyle boğazımı sıkıyordu. Diğer kolyelerin uçlarındaki zincirleri alıp birleştirip öyle takıyordum. Yakışmıyordu çoğu zaman.
Benim boynum varmış, köprücük kemiklerim varmış, ellerim bu şekilde inceldi. Ne bileyim yani takı takmaya başladım. Bileğime ajdalar olmaya başladı. Çok farklı duygular. Bazıları için böyle çok basitmiş gibi geliyor ama benim için çok farklı duygular. Saçım döküldü. Bakın şu anda çoğaldı. Yağ kullanmaya başladım. Hep kendimi böyle nasıl derler teselli ettim. Kökü bende. Çok şükür kötü bir hastalığım yok. Allah onların yardımcısı olsun. Düzeliyorum. Düzelmeye devam ediyorum. Evet, kötü şeyleri de var. Bağışıklığım düşük, vitaminlerim düşük. Ama toparlayacağım. Öyle yani. Size de anlatayım dedim. İçimde <laughs> kalmasın dedim. Bundan sonra gerçekten o şekilde cevap vereceğim. Erkek sinek görsen bile kış kış diyeceksin. Erkeklere güvenilmez. Ha diyeceksiniz ki Gizem seni üzdüler. İşte hepsi mi aynı? Evet, hepsi aynı. Ben hiçbirinden yanılmadım. Bu zamana kadar hayatıma giren hiçbirinden bana farklı bir şekilde davrandığını görmedim. Kuru dolmanın altını kapatıyorum. O güzel sevenler bize denk gelmedi. Yapacak bir şey yok. Kullandığım yağları hep söylüyorum arkadaşlar. Instagram'da takip edenler varsa zaten biliyorlardır. İsterseniz aktardan alabilirsiniz, isterseniz Trendyol'dan, isterseniz de Gratis'te falan vardır galiba. Çam terebentin yağı. Çam terebentini nasıl kullanıyorum? Şampuanımın içine döküyorum. Duşa girdiğimde zaten saçımı uyguluyorum ama dikkat etmeniz gerekiyor. Vücudunuza değdirirseniz kıllanır. Saç çıkarıyor yani. Bayağı kuvvetli bir şey. Bana Ayşegül abla söyledi. Doktorumun asistanı ilk saçım dökülmeye başladığında Gizem dedi. Onu al şampuanına koy dedi. Bak dedi farkı göreceksin. Ben ilk başta bir inanmadım. Ama kullandım. Sonra benim bebek saçlar bir fırlamaya başladı. Özlem abla dedi ki Gizem dedi senin bebek saçların çıkıyor farkında mısın? O diyene kadar ben fark etmedim. Mesela şimdi onun da dökülmeye başladı. Üzüldü. Dedim üzülme. Kökü sende çıkacak. O benden birkaç ay sonra oldu. Ben Mayıs'ta oldum. O Kasım'da tüp mide oldu. Aynı doktorda olduk. Ama ben ona asla Özlem abla gel seni ameliyat ettirelim ya da ol demedim. Bak hiçbir şekilde demem. Benim annem patavatsızlık mı dersiniz ne dersiniz bilmiyorum. Saygısızlık da olmasın da önüne gelene söylüyor. İşte olun hayatınızı kurtarın. Ya benim hayatım mı kurtuldu? Sanki beni görmüyorsun. En ufak bir şeyde götüm yamuluyor. Serum taktırıyoruz koştura koştura.
Hiç unutmuyorum. Yazın. Ya bir de sıkıntılı yani. Devlet hastanesi serum takmamak istiyor. Yani takmaya şey değil. Geçenlerde hastalandım ya. Gittim doktora, dedim ki çok kötüydüm. Gerçekten 2 hafta kalkamadığım dönemde. Annem doktordan rica etti. Serum takar mısınız dedi. Tüp mideli dedi. Yiyip içemiyor dedi. Çok kötü bir durumda dedi. O da kaldırdı, dedi ki ben dedi serum takınca dedi bu çocuk buna dedi yeme isteği mi gelecek? Yeme isteği gelmesi için serum takılmaz zaten. Doktor olmuşsun ama adam olamamışsın. İçimden sövdüm saydım. Şimdi dışımdan sövüp saysaydım annem orada kavga çıkarırdı. Sonuç olarak benim orada senden serum istemem sıvı takviyesine ihtiyacım olduğu için. Ya takmak çok mu zor? Elinden gelmez mi? Gelir. Ama gerçekten uğraşmak istemiyorlar. Ellemiyor bile. Hani muayene bile etmiyor. Uzaktan bakıyor. Tıp o kadar gelişmiş ki gözüyle bakıyor, gönderiyor. Mükemmel. Öyle de doktorlar var ki ilgili, sevgili, saygılı. Bilmiyorum. Belki de ben yanlış düşünüyorum. Yine her şeyin hayırlısı diyelim. Yapraklarımızı sarmaya devam edelim. Kalıplarıma koyacağım. Yaz geliyor, yaz, deniz. O, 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 o. Arkadaşlar YouTube videosunda olduğum için hediyelerinize teşekkür edemiyorum ama Allah razı olsun. Rabbim birinizi bin etsin inşallah. Kesenize bereket. Benim için yaprak sarması ince ve kart olmayan yaprak olmalı, büyük olmalı. Ben büyük yaprağı çok seviyorum bakın. Bunlar Manisa Turgutlu <laughs> anısı var. Yaprakları. Güzel yaprak. Mayıs'ta tekrardan başlayacaklar satışlara. Uç yaprakları topluyorlar bu arada. Ben Antalyalıyım. Bu sene, yani bu sene dediğim geçtiğimiz senede yaprak burada yoktu. Annem böyle gidip teker teker toplardı. Bizim deponun önünde böyle küçük bir üzüm çıkıyor. Oradan bile hani 2-3 sarımlık çıkardı. Bu sene çok kötüydü. Hiçbir şekilde ne üzüm alabildik ne yaprak alabildik. Yaylaya gider toplardık. Ama nasip olmadı. Antalya'daki yapraklar sıkıntılıydı. Manisa'dan geldi. Bu sene Tokat yaprağını da deneyeceğim. İşbirliği çalışacağım yani, bakalım. Zaten memnun olmadığım hiçbir şeyi sizinle paylaşmam.
İçimin içinde ne var? Çoğu zaman tarif videosunu çekiyorum. Ben içimde genelde doğal şeyler kullanmayı çalışıyorum. Çünkü ne kadar güzel yaparsanız, ne kadar içini bol yaparsanız o kadar lezzetli oluyor. Nar ekşisi. Kendi pazarda sattığımız nar ekşisi. El yapımı. Zeytinyağı soğuk sıkım 0.5 yapıştır gelsin. Mis gibi. Kokusu yok ama zeytinyağı çok güzel. Reklam. <laughs> Pul biber, toz biber, karabiber, kimyon, yaş nane, kuru nane. Annemin yaptığı salça aşırı tuzlu. Sonra zeytinyağını saydık. Soğan. Lezzet versin diye sumak koyuyorum. Aşırı aşırı yakışıyor. Böyle doğu taraflarında mıydı hatırlamıyorum da sumak ekşisi koyuyorlar. Ben direkt sumak koyuyorum. Pazardan taze taze alıyorum. Yaprak saracağım da koyuyorum. Sonra başka ne var? Soğan saydım, maydanoz, domates doğruyorum. Bu şekilde. İçini çiğden yapıyorum. Asla pişirmiyorum. Kavuran var, pişiren var. Ama ben çiğden yapıyorum ve buzluğa bu şekilde atıyorum. Hiç de bir şey olmuyor. Gayet de güzel bir şekilde pişiyor. Normal sarma gibi pişiyor. Yağların adı çam terebentin, tatlı badem yağı ve Hint yağı. Çam terebentin saçınızın çıkmasını sağlıyor. Tatlı badem saçınızı besliyor. Hint yağı da parlaklık veriyor. Argan yağı da kullanıyorum. O da duştan çıktıktan sonra besleyici özelliği olduğu için ve güzel şekilde parlatıyor. Kokusu da çok hoş. Ben içini zaten kendime göre ideal koyuyorum. Fazla değil, az da değil. Bu arada arkadaşlar WhatsApp'tan mesajlarınızı atıyorsunuz ya, ben WhatsApp'tan yazdığınız mesajları görmüyorum. Sadece bildiriminiz düşüyor. Haberiniz olsun. Bayrama ne yapacaksın diye sorarsanız bir şey yapmayacağız. Belki kuzenimin yanına gidebiliriz. Gelin kalın dedi. O Manavgat'ta yaşıyor. Ama bayramda o buraya gelirse gitmeyiz zaten. Allah nasip ederse ben bayramdan sonra, şu anda uçak biletleri çok pahalı, İstanbul'a doğru bir uçuşum var. Otobüste gitmeye gözüm yemiyor. Uçaktan çok korkuyordum. Ama bu Trabzon olayı beni değiştirdi. Ve uçağa alıştım yani.
Otobüs de neredeyse aynı fiyata denk geliyor ya artık. Otobüsler uçmuş gidiyor. Tek sıkıntı uçakta valizinizi kilo sınırı olması. Onun haricinde bir sıkıntım olmuyor. Gittiğim yerlerden çok fazla şey alıyorum. O yüzden de kilo sıkıntım oluyor. Evet. Devam ki. Bayrama da baklava normalde biz yapmıyoruz. Hani öyle özel bir baklava şeyimiz olmuyor. Ama YouTube'a içerik olsun diye belki ucundan. Hazır BİM'de satılan yufkalar var ya, onlardan belki alıp yaparım da. Bilmiyorum ya. Ceviz yok, ceviz. Soğuk baklavayı bir defa Ramazan'da yapmıştım. Hiç de güzel olmadı. Ben yavaş yavaş kaplara koymaya başlayayım bunları. Birazcık da pişirmek için ayırayım. Yarın belki bir misafir çağırabilirim. Ama yarın pazartesi pazar var. Salı günü de pazar var. Cuma günü açılmayacak. Hepinize şimdiden iyi bayramlar. Rabbim sevdiklerinizle güzel bayramlar nasip eylesin hepinize. Birini iş yaparken izlemek çok güzel değil mi? Ben yemek yemeyi unutuyorum ya. Bir bir gidiyor Ramazan günleri. İlahinin gerisini unuttum. Ne büyük gibi. Bu sene bayram temizliği yaptınız mı, yaptınız mı, yaptınız mı? Bu sene bayram temizliği yapılmaz. Şu an Nisan'ın kaçı? Başı. Her yer polen, sapsarı toz. Balkonu yıkıyorum, arkamı dönmeden geri sapsarı oluyor. Millet de bana niye bayram temizliği yapmıyor? Nasıl yapayım? Temiz olan bir insan zaten şu anda bayram temizliği yapmaz.
Özlem ablagil halıcı, halı yıkaması yapıyorlar, koltuk yıkaması yapıyorlar. Şu anda onların vızır vızır halı toplayıp halı yıkatması lazım. Asla iş yok. Çünkü insanlar salak değil, geri zekalı da iş değil. Şimdi halıyı yıkatacaklar. 2 gün sonra o halı mahvolacak. Bayramdan sonra birkaç gün sonra şu sarı toz bir gitsin. 1-2 haftası daha var bence. Gittikten sonra güzel bir temizlik yapılır. Büyük ihtimalle ben İstanbul'dan geldikten sonra. Ya bizim oturma odasının camları eski cam olduğu için orayı ne kadar silersek de yine kirli gibi duruyor. Şu camcılarla bir konuşalım da. Benim yine bir tadilat yaptırma isteğim. Ya bir insanın ses tonundan bile rahatsız olamazsın Hatice Hanım. Bu seni ilgilendiren bir mevzu değil. Bir de bir şey söyleyeceğim ha. İnsanlar bana diyorlar ki, mesaj yazıyorlar. Nasıl zayıfladın, ne kullandın? Arkadaşlar bas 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 bağıra bağıra 1000 defa da tüp mide olduğumu söylemişimdir. Bir de şunu söylüyorum. Benim yerime bir başkası olsa çok büyük paralar kazanırdı diyorum ya her zaman. Sırf bu yüzden dolayı. Yani milletimizin gözü kapalı mı, beyin mi basmıyor bilmiyorum da bir şeyi kullanarak bu kadar çok kilo veremezsiniz. Yapmayın, inanmayın, almayın. Böbrekleriniz iflas eder, organlarınız iflas eder. Allah korusun, inanmayın arkadaşlar. Onların hepsi para tuzağı. Bilmem ne life'lar, işte bilmem 5x'tir, şeydir, b'dir. İnanmayın öyle şeylere. Sadece para tuzağı. Yani biraz aklınızı kullanın. Telefonda gördüğünüz her şeye inanmayın. Hiçbir ürün sizi tek başına zayıflatmaz. Doktora gidin, diyetisyene gidin. Yani araştırın, vücudunuzda bazı şeyler çalışmıyordur ki kilo veremiyorsunuzdur. Aman ellerim. Lütfen kendinize dikkat edin. Her şeye de inanmayın. Ben şunu kullandım, zayıfladım, çok etkili diyen kimseye inanmayın. Tüp mide olduğumu bildiği halde bana bu şekilde reklam teklifiyle gelen bir sürü insan var. O yüzden kendinizi biraz düşünün.
Camları kapat oğlum.
Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu kadar sohbet yeterdi bence. Bye.